Burada da üretim fazlası vermeye başlamışız. Hazır acık acık da olsa param varken tak, bir tanecik şundan. Tak, bir tanecik de uçlara şundan. Şimdi burası gönül rahatlığıyla fazla fazla biriktirebilir. Burası zaten aşırıya kaçabiliyor. Hiçbir sıkıntı da olmuyor. Güzel kardeşim, sen production'ın oluyor ama benim bir de burada çalıştıracak ve aşağıya doğru götürecek minimum kırk beş tane mala ihtiyacım var. Neyse. Sen şimdi burada gelip yüz dört yüz sekiz tane koyacaksın. He, anladım. Bir saniye. Evet, arada saçma sapan ses gitmeleri oluyor. Şimdi şuranın da problemi şu. Bizim burada tabii bir yerimiz var haliyle. Şöyle truck station diyelim. Ama benim bunları bırakacak bir station'ım yok, okey? Buraya da bundan attık mı? Ve burada şurada dönen bir hat oluşturup nerede en yakın... Aa, buradakini kaldırmış mıyım? E tamam, buradakini kaldır, kaldırdığımızda yeniden oluştururuz ya. Şu dışarıdan Şimdilik üç tane şeyi burada line dörde de verdim mi? Değmeyin keyfime. Tamam. Şimdi burası talep edecek. Aynı şekilde bu araçlar ekmekleri de dağıtabilir. Ama burada iki farklı hatla durumu yönetiriz. Daha sağlıklı olur. Abidulf. Bakıyorum şimdi. Bazı tedarikçilerin burada güzel şeyler yapacak artık. Evet, yeni işletmeler de oluşuyor. Ve evet, artık oradaki dağıtımı da ayarladığımız için e, sanıyorum ki burada yavaş yavaş mallar da oluşmaya başladı. Ama benim buraya tabii birazcık daha fazla sayıda ürün koymam lazım ki Hacı abimiz de mutlu olsun. Şimdi ben şuradan bir borç ödeyelim. Ve baktığımız zaman aslında on dört diyor. Evet, Bidulf güzel gelişecek. Bu belli oldu. Evet, artık işte bu andan sonra biraz hakikaten arkaya yaslanıp para kazanmanın keyfine varmalıyız. Bence şöyle bir on dakika oyun zamanı geçirsek zaten para sıfırlamayı halledecek. Bakalım bu hepsini alabiliyor mu? Çok iyi. Hepsini de, hatta arada ufak da boşluk oldu. Şimdi birazdan şuradaki hat da oturur. Bak, shipment'ı artıyor. Artulan. Ne yaptıysan götürdük. Transportun da makul bir seviyede olması lazım ki ikinci seviyeye çık. Çünkü ikinci seviyeye çıkarsa bizim buralarda da bazı işleri gerçekleştirmemiz lazım. Mesela gerçi burasının birazcık daha fazla talep etmesi lazım gibi aslında zincirleme çalışılabilecek konular mevcut. Şimdi bakalım asıl burası kaç para bırakacak bize. İnişi güzel. Merak ettim. Şurada ne yazacağını merak ettim. <laughs> Kademe kademe abi. Kademe kademe.
Güzel. Şimdi şurayı ayarlayalım. Çünkü burada bir hıyarlık olacak. Belli oldu. Collision diyor çünkü. Şimdi ben çünkü buraya birazcık mümkün olduğunca bir yatırımı yapmam lazım. Ve otuz dört araç bakayım hepsini tamamlayacak mı? Çünkü sonra sırada ekmek var. Orada kademeli devralma yaptıracağız. Şimdi bakalım kaç tane mal buraya verilmeye başlıyor. Çünkü ona göre burasının da seviyesi artacak. Evet arkadaşlar, bir birimcik daha borç ödedik. YouTube için bölüm sonu. Twitch'tekiler sıkılıyor ama ee, Twitch'ten devam. Şimdi aslına bakarsan durum hakikaten fena değil. Buradaki üç adet kamyonla da ateşliyoruz. YouTube'dakiler selam. Şimdi kademe kademe şehre yakıt tedariğine başladık aslında. Bu yukarıdan dolaşan trenimiz ve aşağıdaki herhalde araç sayımızla diyeyim, görece aslında dengeli bir şekilde devam ediyor. Buradaki araç sayısını da kademe kademe arttırırız. Şu anki bölüm içerisinde amacımız kâra geçmek, kâra geçmek, kâra geçmek. Ve gördüğünüz üzere bakınız biz burayı mallarla besledik ve artık e, nüfus, iş ve alışveriş imkanları yavaş yavaş bu şehirde artmaya başlıyor ki bu da güzel bir haber. Bu neymiş? Wins Farm, Witness Farm, özür diliyorum. Bu Witness Farm'la çok bir işimiz yok. Şimdi bu bölüm içerisinde dediğim gibi parayı birazcık kurtartmaya bakıyorum. Ama bir yandan da şuraya belki araç sayısını sanki bir adet daha arttırsam canavar gibi olacak arkadaşlar. O yüzden bence buraya aracı bir alalım. Alamıyoruz. <laughs> Bir anda eksiye düştük. Paramız artıya geçince o zaman şunu düzeltelim. Şimdi bazı alışkanlıklarımızı da burada düzeltmemiz lazım. Mesela line dört yakıt Bidulf diyelim.
Yakıt Biddulph. Sonra line üç nereydi? Yakıt Totnes'tan yakıt Totnes. Tabii benim klavyede şimdi bu harf şeyler yok. Totnes Biddulph diyelim. Ve bir adet de kırmızı bir hattımız var. Kırmızı hattımız var. Ee, petrol diyelim. Petrolü burada nereye getiriyor? Totnes'a. Müziğe bak, gerginlikten ölüyor. Peki line iki nereydi? Buğday hattı. Buğday hattı. Burası nereydi ya? Şurası nereydi? Biddulph iki. Buğday, Biddulph iki. Buğday. Ha. O zaman bir diyelim. Hiç dert değil. Şimdi Biddulph birin şuradaki şeylerden rengini şuna çevirelim. Gıdada birazcık daha koyusu var. Şimdi petrolleri genel renk sarı yapıyoruz. Petroplastik. Ee, yakıtı da hadi buradaki gibi açık mavi yapalım. Güzel. En azından haritadan şu an görsel olarak farkına varıyoruz ve borçlarımızı ödeyelim. Çünkü borçları ödedikten sonra şurada da bir tren işi, işi içerisine girmek istiyorum. Yani şuradaki Knaresborough'da güzel olasılıklar var. Çünkü buradan da fışkırıp şuradaki Much Wenlock'a da mesela kiremit götürebiliriz. Sağlı sollu. Yani seçenek mi? Bakarsanız seçenek. Şimdi bakalım ne kar ediyor sorusuna. Aslında şu an her şey kar ediyor ama ana petrol hattımız resmen bizi uçuruyor arkadaşlar. Şurada tabiri caizse şunu da şuraya sabitleyeyim. Oh. Şöyle yapalım bir de. Burada şu hatla uçuyoruz. Baktığınız üzere yeterince geniş, yeterince güzel ve aslında ikinci trene de imkan veren bir yer. Ama ikinci trenden de önce tabii ki takdir edersiniz ki şuraya Oo, Bidulf'a bak. Ben diyor ki birazcık büyüdüm. Artık bir diğer kargo ürünü daha almaya başlarım. Şimdi burada işler, işler daha da fazla karışıklaşmaya başlıyor. Bir yerlerde bizim... Oo, Bidulf'a bak. Bir yandan da makine alıyor. Diyor ki bana bu dört tane malı getir. Uçuyoruz. Ah be abi. Nasıl olacak o iş? Vay, dönüyorum. Evet, fena değil aslında durum ya. Şurada benim bir adet... Oo. Arkadaşlar bizim buradaki araç miktarını gördüğünüz üzere arttırmamız lazım. Bu iş böyle olmayacak. Tabii paramız da aynı oranda şey olsaydı iyi. Şimdi yakıt Bidulf. Yakıtı Bidulf içi bir dolaştırmaya başlayalım. Aslında bir de şurada şöyle bir şey var. Şunları şöyle bir yıkabilsek, şurayı aşağıya doğru uzatabilsek aslında güzel olur. Çünkü uzatırsak gelen araçlara belki bir arka çıkış olasılığı tanırız. Ya da en azından daha fazla depo alanı verirdik. Ya da belki ileride şunu yolun karşısına taşırız. Onu bilemiyorum. Borcumuz şu an yirmi iki milyon dolar. Ya da bazıları onu böyle aksanlı söylüyor. Dolar falan diyor. Ben onu yapamıyorum. Nasıl bunu yapıyorsunuz şaşırıyorum. Şimdi buranın sıkıntısı dostlar. Benim belki şu trenin tipini, şeklini, şimalini ve kalitesini değiştirtmem lazım sanki. Şimdi şu gelecek için bunu başta söyleyeyim. Hazır çünkü imkan varken yapıyorum. Param var kardeşim ya. The condition of train one is very poor. Ah, üzüldüm bebisim. Çok doluymuş. Şimdi şöyle biraz göz kararınca oluyor bu tarz işler.